Merhaba arkadaşlar. otuz birinci hafta Spor Toto Yapay Zeka tahminlerini yapacağız. Öncelikle geçen haftadan başlayalım. otuzuncu haftanın bir değerlendirmesini yapalım. otuzuncu hafta kolay bir haftaydı. Ee, yapay zeka bir maçta yeni, e, tahmini doğru çıkmadı. O da Paris Saint-Germain maçıydı. Paris Saint-Germain maçını banko bir olarak tahmin etmişti. Ancak bu maç berabere bitti. Bu nedenle, e, garantili formüllerde on dört garanti, on üç garanti, on iki garantide aslında hepsinde ikramiye çıktı. Ancak bunlar çok önemli olan ikramiyeler değil. on dört garantide bir adet on üç, sekiz adet on iki, on üç garantide iki adet on iki, on iki garantide bir adet on iki çıktı. Ortalama oynanma oranı elli üç altmış yedi çıktı. Yani şu sonuçlar çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğunlukla bir olduğu için zaten, e, elli üç ortalama çıktı. elli üç ortalamanın da kazandırdığı on beşi iki bin iki yüz doksan üç kişi bildi. beş bin yüz yirmi iki T L kazandılar. elli üç altmış yedi ortalamayla. E, bu ortalamayı oynarsanız zaten bu kadar kazanacağınız az çok belli. Daha önce de buna yakın bakın elli beş ortalama da çıktığında dört bin kişi bilmişti. bin beş yüz T L'lerde para kazanmıştı. Ee, yani çok bir anlamı olmuyor açıkçası. Kazananları tabii ki tebrik ederiz on beş bildikleri için. Ama on beş bilmek, e, önemli değil. Önemli olan sizin tek başınıza ya da birkaç kişi maksimum on beşi bilmesi. Bunun da o noktası ortalama oynanma oranının düşük çıkması. O da kırk kırk bir sürprizlerin gelmesidir. Buna göre oynarsak ikramiye çıkma şansı daha fazla olur. Burada biz bunu garantiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir x'ler var burada. Bir çıkmayıp da bunlar berabere çıkmış olsaydı bu ortalama düşecekti. Ama çıkmadığı için bu şekilde ikramiyeler kazanıldı. Ee, otuz birinci haftayı bu şekilde otuzuncu haftayı kapatalım. Hemen otuz birinci haftanın değerlendirmesine geçelim. Yapay zeka tahminlerine. Bu hafta benim gördüğüm kadarıyla yapay zeka da çok zorlanmış. Zor bir hafta. Ee, ben yine devir ya da birkaç kişinin bileceğini düşünüyorum. Biz de tahminlerimizi ona göre yapıp birkaç kişinin içine girmeye çalışalım.
Öncelikle ilk maç Kasımpaşa Sivas maçı. Bu maçta yapay zeka X bir iki X şeklinde tahminde bulunmuş. Maçı kapatmak durumunda kaldık. Aslında beraberler çok yakın bir maç. Ee, sonrasında her iki tarafa da kayabilir gibi görünüyor. Nesine kullanıcıların çoğu banko bir demiş. Ancak yapay zeka bu maçın öncelikle berabere, sonra her iki yöne de gidebileceğini gösteriyor. Skor tahmini de sıfır sıfır bu maç için. Skor tahmin istatistikler programından da bir kontrol edelim ilk maçı. İlk maç bir buçuk üst yüzde seksen iki diyor. Buradan farklı. Yani bir buçuk üstü bu maç geçer diyor. Burada ise sıfır sıfır skor var. Yani bir buçuğu geçmesi için bunun iki sıfır iki yöne doğru ya da bir bir olması gerekiyor. Ben bu maçın bir bir bitebileceğinden düşünüyorum. sıfır sıfır da ihtimallerin içinde. İkinci maç Ankaragücü maçı. Nesine kullanıcılarının çoğu yüzde sekseni Ankaragücü'ne vermiş. Ama burada net bir Ankaragücü yok. Tabii öncelikli bir sonra X şeklinde her iki modelde bir X demiş. Ortak tahmin bir X oldu. Ben de biraz kuponları düşürebilmek için banko bir dedim. on üç ve on iki garantide. on iki, on iki garantide ise bir X dedim. Bu maç için bir skor tahmini yok. Üçüncü maç Rize Kayseri maçı. İki modelde yakın tahminde bulunmuş. X bir bir X sıfır otuz yedi sıfır otuz dört. Ben de tüm modellerde bir X olarak bu tahmini geçtim. Ee, skor tahmini iki iki. Hemen skor tahmini bir kontrol edelim Rize maçının istatistik programıyla. iki iki. Buraya göre iki iki olmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. bir buçuk üst yüzde yetmiş bir, ancak iki buçuk üst yüzde kırk yedide kalmış. Sonra yüzde kırk bire düşüyor. iki iki skor şuraya tekabül ediyor aslında. üç buçuk üstte olması gerekiyor. Bu maç skor anlamında iki ikide bitebilir. Ancak bir bir ya da iki bir skorları daha olası.
Dördüncü maç Hatay Fenerbahçe maçı. Her iki modelde Banko iki demiş. Haftanın yapay zekasına göre tek bankosu aslında bu. İki modelinde banko dedi. Banko iki. Skor tahmini de sıfır iki. Yine skor tahmini tekrar bir kontrol edelim. Buradan kontrol edelim. doksan dört geçiler. bir buçuk üst yüzde seksen bir uyuyor. iki buçuk üst yüzde elli altı. Aslında iki buçuk üstte de geçebilir ama bir buçuk üst bu uygun bir iki sıfır uygun olur. Ama karşılıklı gole baktığımızda yüzde yetmiş beş var çıkıyor. Bu da maçın iki sıfır yani sıfır iki ya da karşılıklı gol olduğu için bir iki çıkma durumu da var. Skor tahmini yaparsanız da o şekilde yapabilirsiniz bence. Bu arada geçen haftanın skor tahminlerini geçtik. Geçen haftanın skor tahminlerinde de iki maç doğru tahmin edildi. Bir önceki hafta beş maçtı. Geçen hafta da iki maç doğru tahmin edildi. Beşinci maç Başakşehir Samsun maçı bir x ve Banko iki şeklinde tahmin var. Burada klasik model bir x derken yeni model Banko iki demiş. Sürpriz çıkar demiş burada. Bu nedenle kapalı bu maç. on dört garantide bir ya da iki şeklinde oynadım. on üç garantide bir x oynadım. on iki garantide kapattım bu maçı. Tamamında farklı bir şekilde oynadım. Siz de istediğinizi tercih edebilirsiniz. Altıncı maç Pendik Konyaspor maçı. Her iki modelde sıfır otuz bir x çıkmış. Ben de tüm modellerde bir x olarak kullandım. Öncelikle bir, sonra beraberlik var. Konya'ya çok şans tanımamış yapay zeka. Yedinci maç haftanın derbisi Beşiktaş Galatasaray maçı. Klasik model bir x demiş. Yeni model Banko iki demiş. Ee, ve bu nedenle kapalı. Tüm modellerde de kapattım. Skor tahmini Beşiktaş'ın iki sıfır yeneceği şeklinde. Bunu da istatistik programından kontrol edelim.
yüzde seksen iki bir buçuk geçecek ve iki buçuk yüzde kırk yedi, yani geçemiyor. Skor tahminiyle uyumlu aslında buradaki istatistik. Yani bu maç iki sıfır ya da berabere biterse bir bir, Galatasaray yenerse de iki sıfır şeklinde olma olasılığı yüksek. Yapay zekanın tahmini iki sıfır Beşiktaş yenecek şeklinde. sekizinci maç Adana Demir Karagümrük maçı bir x bir x şeklinde. Banko bire yakın bir bir x buradaki. Ben de on dört garantide Banko bir, on üç ve on iki garantili formüllerde bir x şeklinde kullandım. Skor tahmini de iki bir. Hemen kontrol edelim skor tahminini. Bu arada Beşiktaş maçında karşılıklı gol vara baktığımızda K G yok çıkıyor. Yani iki sıfır skorun çıkma olasılığı daha yüksek. sıfır iki ya da iki sıfır daha yüksek bir o çıkma olasılığı var. Bir alttaki maç iki bir yapay zekanın tahmini. Burada yüzde elli elli var. iki buçuk üstte. Karşılıklı golde de yüzde elli yedi oran var. bir buçuk üst geçilir gibi duruyor. Ancak iki buçuk üst yani iki bir bitme olasılığı yüzde elli elli. dokuzuncu maç Antalya Gaziantep maçı X bir ve Banko bir şeklinde. Ortak tahminim bir x oldu. Ben on dört garantide Banko bir, on üç ve on iki garantide bir x şeklinde kullandım. Skor tahmini sıfır bir. Bir gol olur şeklinde. Hemen kontrol edelim. Şu maç. Burası iki gol olur şeklinde diyor. Bir buçuk üstü geçer yüzde seksen bir oranında diyor. Ve karşılıklı gol de olasılığı yüksek. Yani bu maç karşılıklı gol olması için bir bir olması gerekiyor. Berabere biter o durumda. Ya da iki bir ama iki bir olma olasılığı çok düşük. O nedenle bu maç ya bir sıfır ya da bir bir biter.
onuncu maç Alanyaspor Trabzon maçı X iki bir X şeklinde. Bu maç da kapalı. Gördüğünüz gibi çoğu maçta yapay zeka modelleri karar verememiş. Biri bir X derken diğeri X iki demiş. Burada da bu nedenle kapalı. Skor tahmini de ilginç bir şekilde Alanya'nın üç bir yeneceği şeklinde. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine buradan kontrol edelim. Alanya maçı bir buçuk üstü geçiyor ama iki buçuk üstü geçemiyor. Yani buradaki skor tahmini istatistiğe göre pek uyumlu değil. Ama yapay zeka bunu üç bir olarak tahmin etmiş. Karar sizin. Monaco Paris Saint Germain maçı bir X X iki şeklinde yine aynı şekilde kapalı. Skor tahmini de iki iki. Manchester City Manchester United Nesine kullanıcıları yüzde seksen bir oranında Manchester City demiş. Ama yapay zeka demiş ki X iki burada beraberler çok yakın demiş, yeni klasik model, yeni model Banko bir demiş. Bu nedenle de burada kapalı. Ancak ben on dört ve on üç garantide bir X şeklinde kullandım. on iki garantide maçı kapattım. iki iki skor tahmini. Atletico Bilbao Barcelona maçı Banko X X bir. Bu da Banko X'e çok yakın. Bu maç büyük ihtimalle beraber bitecek. Zaten skor tahmini de bir. Tüm modellerde X bir olarak kullandım. Barcelona'yı da seçebilirsiniz. Kapatabilirsiniz burada. Ee, maç ortada bir maç. iki bir her iki takım da yenebilir. bir bir de bitebilir. İstatistikten kontrol edelim. bir bir de uygun. iki bir oranı yüzde elli dokuz, biraz düşük. Bu maç büyük ihtimalle bir bir bitecek. Skoru hem skor hem Banko X olarak doğru tahmin yapılacak. İsteyenler, bütçesi düşük olanlar direkt Banko birde bu maçı geçebilir. Banko X olarak da Atletico maçını geçebilir. on dördüncü maç Lazio Milan maçı X bir iki X şeklinde kapalı bu nedenle. on dört garantide X iki şeklinde kullandım. Çünkü beraberliğe yakın. Burası da iki yeni modelde iki X şeklinde. O nedenle X iki on üç on iki garantide kapalı. Maç skoru iki bir. Napoli Juventus Banko bir X bir şeklinde.
Nesine kullanıcıları Juventus'a daha çok şans vermiş. yüzde kırk oranında. Yapay zeka bir x şeklinde çıkacak diyor. Yine skor tahmini iki bir. Buradaki kombinasyonlara baktığımızda bu hafta yüksek kombinasyonlar çıktı. sekiz yüz elli iki kolon, altı yüz yetmiş iki kolon ve dört yüz doksan sekiz kolon on iki garanti. Ee, ancak bu ikramiyeler, yani bu on dört bin altı yüz T L vermesi gerekiyor ki kendini amorti etsin. Bence bu hafta verebilir. Ee, zor bir hafta. Bu haftayı tahmin etmek kolay değil. Yine kombinasyon yerine bu şekilde de otomatik oynatabilirsiniz. kırk kırk bir aralığı ya da istediğiniz aralığı seçerek kolon üretebilirsiniz. Ben bu hafta bunun kırk ile kırk üç arasında bir noktada çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Bu arada tahmin edenler maksimumda daha önce bildiğiniz gibi eğer bu civarda çıkarsa kırk üçler, mesela şu çıksa bile on bir kişi, kırk birde devir oldu. Burada bir kişi bildi. kırk üçte otuz iki kişi bildi. Yani otuz kişinin altında olacağını tahmin ediyorum. Bilen çıkarsa ya da devreder. kırkın altına doğru geçerse devreder. Yine diğer programımdan da açıklama kısmında olacak videonun. O programdan da yine otomatik olarak ortalama oynanma oranlarına göre seçiminizi yapabilirsiniz. O şekilde oynayabilirsiniz. otuz birinci hafta herkese şans getirsin. otuz ikinci haftada görüşmek üzere. Bol şans.